Bismillahirrahmanirrahim. Mustazaflar Cemiyeti Bingöl Şubesi olarak bizleri bu Ramazan ayına kavuşturan Allah'a hamdü senalar olsun. Rahmet ve merhametin bir nebze de olsa insanlığın en üst zirveye çıktığı bu ayda esnaf ve vatandaşlarımızı bilgilendirmek için, oruç ayı ile ilgili bilgilendirmek için cemiyetimiz tarafından daha önce basılan Ramazan kitapçığı ve Ramazan CD'sini vatandaşlarımıza dağıtmayı uygun gördük. İnşallah hayırlı bir şekilde sonuçlanır. Allah her saatimizi ve günümüzü bereketli kılsın. Bütün kardeşlerimin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Her saatimizi ve günümüzü bereketli kılmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ayrıca Mısır, Suriye ve Irak'taki Müslümanların bir önce huzura kavuşmalarını, dünya Müslümanlarının esaretten, zulümden kurtuluşuna vesile kılınmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ve temenni ediyorum.